Merhaba sevgili öğrencilerim. Şimdi de üçgenlerde benzerlikte çok önemli yeri olan iki tane kurala geldik, teoreme geldik. Birincisi temel orantı teoremi, diğeri de Thales teoremleri. Bu iki kural da oldukça önemli arkadaşlar. Kesinlikle bunları çok iyi anlamamız gerekiyor. Hem bunlar onuncu sınıfta göreceğiniz dörtgenler konusunda da çok kullanılan kurallar. Bu nedenle önemli arkadaşlar. Temel orantı teoremi nedir? Kısaca izah edelim. Bir tane A B C üçgeninin B C kenarına diğer iki kenarı kesecek şekilde bir doğru çizersek, bu doğrunun kesmiş olduğu, daha doğrusu bu doğrunun oluşturmuş olduğu parçalar A B ve A C üzerindeki bunlar birbiriyle orantılıdır. Buraya X, D B'ye Y, A B'ye A, B C'ye de B dersek X bölü Y eşittir A bölü B. Pekala bu kural nereden geliyor? Benzerlikle alakası nedir? Bunu bir görelim. Bunun için şöyle yapacağız arkadaşlar. D'den A C'ye bir tane paralel doğru çizersek zaten D E ile B C paraleldi. Bu nedenle A açısı ile şuradaki şuraya T dersem B D T açısı eşit olur. D B ile B C paralel olduğu için yine şu iki açı birbirine eşit olur. Şu açılar da mecburen eşit olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu iki üçgen, şu taradığım üçgenler nedir? Açı açı benzerlik kuralına göre benzerdirler. Çünkü açılar eşit oldu. Bu nedenle de x bölü y, x bölü y, şurası da zaten b olacaktır. A bölü B'dir. Temel orantı teoremi açı açı benzerliğinden karşımıza çıkan bir temel kuraldır. Birinci Thales teoremi nedir? Şimdi birlikte görelim. Bu teorem biraz daha temel orantı teoreminin geliştirilmiş hali arkadaşlar. Bir üst versiyonu, daha genel hali. Thales ne demiş? Demiş ki en az üç paralel doğru bunları kesen iki doğru parçası üzerinde orantılı doğru parçalar oluşturur demiş, ayırır demiş. Yani şunu demiş. X bölü Y şöyle yapıyoruz bakın. A C bölü C E eşittir. Şuraya A, buraya da B dersek A bölü B'dir. Pekala bu nereden geliyor? Thales bunu nasıl bulmuş olabilir? Kısaca da bir görelim arkadaşlar. Bir anlamda ispatlayalım. Ben B F'ye paralel olacak şekilde şöyle A T doğru parçası çizdim. Şu iki açı ne olur? Yöndeş olduğu için eşit olur. Şu açılar da zaten eşit olur paralellikten dolayı. Ve şurası zaten her iki üçgenin de ortak köşesi. Şurada yeni oluşan üçgenlerin ortak köşesidir. Temel orantı teoremine göre arkadaşlar şurası A ve B olduğu için gördüğünüz gibi bakın nereye vardık buradan hareket ederek. Biraz önceki teoreme ulaştık aslında. X bölü Y A bölü B'dir.
Thales'in ikinci teoremi de şunlar arkadaşlar. Kesişen iki doğru paralel iki doğru ile kesildiğinde oluşan üçgenlerin karşılıklı kenar uzunlukları orantılı olur. Bakın şuranın altını çiziyorum. Üçgenlerin karşılıklı kenar uzunlukları. Yani burada şöyle yapmayacağız arkadaşlar. A D bölü B dersek yanlış olur. Kesinlikle bu şekilde yapmayacağız. Nasıl yapacağız? Üçgenin köşesinden başlayacağız. Şuradan A D bölü diğer üçgen ne? A B C olduğu için A B'yi alacağız. A D bölü A B, A E bölü A C, bir de ne yapıyoruz? Şu tabanları alıyoruz. Buraya dikkat edin ki birazdan arkadaşlar bunları soru çözerek iyice geliştireceğiz. Rahat olun. Hiç endişeye gerek yok. Çok kolayca çözeceğiz. Şimdi ortada sayısal bir değer olmadığı için belki biraz sizi ürkütmüş olabilir ama emin olun çok kolay. Eğer şu şekilde çapraz olursa ki buna kelebek benzerliği de deniyor arkadaşlar. A B bölü D E, sonra şöyle yapıyoruz. A C bölü C E, sonra da B C bölü C D. Şimdi bunları biz örneklerle biraz daha net izah etmeye çalışalım. Ya da örneklere geçmeden bir şöyle özetleyelim arkadaşlar. Çünkü çok önemli iki kural bunlar. Şöyle yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, x bölü x artı y. Burada yapılan hata şu. İsterseniz o hatanın da ne olduğunu tekrar edeyim. Çünkü çok hata yapılıyor. Şöyle yaparsak yanlış olur. X bölü y deyip sonra da m bölü m artı n derseniz yanlış olur. Burada ne yapacağız? Mecburen köşeden başlayacağız. Yani x bölü x artı y diye alacağız. Yoksa a bölü b'ye eşit olmaz. Neyse, x bölü x artı y, köşeye gidiyorum. Dikkat edin. M bölü m artı n, sonra üçgenlerin tabanlarını alıyoruz. Diğer benzerlik neydi? Az önce de söylemiştik. Kelebek benzerliği A bölü B, X bölü Y, M bölü N. Buradaki böyle bir şey yazılmasının nedeni şu arkadaşlar. Çok ayrıntıya girmiyorum konu dağılmasın diye. Şuradaki açılar eş olduğundan dolayı açı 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 benzerliğine göre bu iki üçgen benzer olduğu için böyle bir orantı yazabiliyoruz. İlk örneğimiz gördüğünüz gibi temel orantı teoremi ile ilgili temel düzeyde bir soru. Kolay da bir soru arkadaşlar. Rahatlıkla çözebileceğiniz bir soru eğer sınavlarda böyle sorular gelirse. Burada çıta demiş ama arkadaşlar buradaki çıtaların her biri bir doğru parçasıdır. Yani siz şu şöyle D E çıta değil de böyle bir doğru parçası olarak görün ki rahatlıkla çözebilirsiniz. Temel orantı teoremine göre sekiz bölü dört Eşittir. A C on sekiz verilmiş. Burası on sekiz ise burası on sekiz eksi x'tir. Öyleyse sekiz bölü dört yazdığımıza göre on sekiz eksi x bölü x. sekiz bölü dört zaten iki biliyorsunuz. Sonra içler dışlar çarpımı yaparsak iki x eşittir on sekiz eksi x, üç x eşittir on sekiz, x eşittir altıdır. Pekala biz bunu daha kolay çözemeyiz mi arkadaşlar? Çözebiliriz. Bir de öyle çözeyim ben. Bu tip sorularda şöyle bir yol izleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer şöyle paralellik varsa ki burada paralellik var. dördün karşısında ne demiş burada E C'ye? X demiş değil mi? dördün karşısında X varsa mantıklı düşünün. sekizin karşısında burada ne vardır? Bunun iki katı olan iki x vardır. Bakın şimdi ne kadar kolay çözeceğiz arkadaşlar. Burası toplam ne? üç x. Soruda A C'ye ne verilmiş? on sekiz. X eşittir nedir? altıdır. Bakın bu şekilde daha pratik olmuş oldu. Evet, ikinci soruya geldik. A B C bir üçgen, D E paralel B C. Öyleyse devam edelim. A E'nin uzunluğu E C'den beş fazlaymış. Öyleyse şuraya K diyelim. A E ne olur? K artı beş olur. Temel orantı teoremine göre hemen temel orantı teoremine göre hemen şöyle yazabiliriz. altı bölü üç K artı beş bölü K yazabiliriz. altı bölü üç eşittir iki demek zaten. Eşittir K artı beş bölü K. Buradan da iki K eşittir K artı beş. K eşittir beş. K'yı bulduk. Yani E C uzunluğu beş. Şimdi de B C'yi bulalım. B C'yi bulmak için Thales teoremini kullanacağız arkadaşlar. Yani köşeden alacağız. altı bölü dokuz ki bura dokuz zaten. altı bölü dokuz eşittir. Nedir buradaki oran? Sadeleştirirsek iki bölü üç eşittir. on iki bölü şuraya da y diyelim B C'ye. on iki bölü y. ikiye eşittir otuz altı. Y eşittir nedir? on sekizdir. Getirelim şurada yerine yazalım. Bizden bu ikisinin toplamı isteniyor. Cevap nedir? B şıkkıdır. Arkadaşlar B C'nin bulunmasını ben size farklı bir tarzda, farklı bir yaklaşımla anlatmaya çalışayım. O da şöyle arkadaşlar. Umarım anlatabilirim. A D'nin uzunluğu altı. Şurası bakın iki doğru parçası arasındaki, daha doğrusu A B ile A C arasındaki mesafe sıfır iken altı metrede aradaki mesafe ne, ne kadar olmuş? on iki olmuş D ile E arası. Siz eğer bir üç adım daha atarsanız bakın altı adımda sıfır iken ne oluyor? sıfırdan on ikiye varıyor aradaki mesafe altıda. Öyleyse üçte ne kadar artar buradaki on iki? Bunun yarısı kadar artar değil mi arkadaşlar? Öyleyse altı artacak. Dolayısıyla B C bu durumda nedir? on sekizdir.
Bu tip sorularda arkadaşlar önce şuradaki orantıya göre şekil üzerine buradaki bilgileri aktaracağız. E C üçün katıdır. Bu nedenle E C'ye üç K. E B de diğer taraftaki ikinin katıdır. Buraya da şimdi dikkat edeceğimiz bir noktada D E paralel A B. Şu ikisi paralelmiş. D E ile A B paralel olduğu için bunların karşısındaki köşeden başlayacağız orantı yazmaya. C E bölü C B. Bakın köşeye dönüyorum arkadaşlar. C E bölü C B. Buraya dikkat edelim lütfen. Çünkü burada çok hata yapılıyor. üç K bölü beş K eşittir. Şimdi üçgenlerin tabanlarını yazıyoruz. Bakın. Şurası D E C'nin bir kenarı. Şura onun tabanı. Şu B C de diğer üçgenin kenarı. A B de o diğer üçgenin tabanı. Bu nedenle x bölü on. K'lar sadeleşir. Buradan da beş x eşittir otuz. X eşittir nedir? altıdır. Bir de doğaçlama çözelim arkadaşlar bunu. Şuradaki mesafe sıfır. sıfır noktası diyoruz. Şurası üç K'ydı ya da üç A diyelim, fark etmez, üç adım. Şurası da iki A'ydı, iki adımdı. sıfır iken bakın kaç adımda on olmuş? beş adımda on olmuş. Demek ki bir adımda aradaki mesafe iki artıyor. Öyleyse üç adımda ne kadar artacak arkadaşlar? üç adımda altı artacak. sıfır iken altı olacak. Bu kadar basit arkadaşlar. A B C bir üçgen, D E ile B C paralel. Hemen arkadaşlar şu iki açı eşit olarak verildiğine göre, çünkü B E açıortay denmiş. Öyleyse D E B açısıyla E B C açısı iç terslikten dolayı eşittir. Bu iki açı eşit olduğu için D B E üçgeni ikizkenar olup B D ne olmak zorunda? altı olmak zorunda. Şimdi şu bilgiyi kullanalım. A E'nin uzunluğu E C'nin iki katıymış. Yani ben buraya K dersem E C'ye A E ne olacaktır? iki K olacaktır. Hemen temel orantı teoremine göre şunu yazabiliriz arkadaşlar. X bölü altı eşittir iki K bölü K'dır. X bölü altı iki K bölü K, K'lar gider. X eşittir. Buradan nedir? on ikidir. Getirelim X'in yerine on ikiyi bir yazalım. Temel orantı teoremini kullanarak X'i bulmuştuk. Şimdi de Thales'i kullanarak Y'yi bulalım. on iki bölü on sekiz. Bakın köşeden alıyorum arkadaşlar. Buraya aman dikkat. on iki bölü on sekiz eşittir. Şimdi de üçgenlerin tabanlarını yazıyoruz. Benzer olan üçgenlerin. altı bölü Y. Şöyle bir sadeleştirelim altı ile. iki bölü üç.
Hatta şunu da sadeleştirelim. Y eşittir ne olur? dokuz olur. Bizden X ve Y'nin farkı isteniyor. X'i on iki bulmuştuk. Y dokuzdu. Buradan cevap nedir? üçtür. Şimdi arkadaşlar ikinci yolda çok uzatmadan daha pratik çözümle devam edeceğim. Daha doğrusu biraz önce doğaçlama dediğim yöntemle. Ama şuradaki iç dersi kullanmam gerekiyor önce. Bura altı. Şurada E C'nin K, buranın da iki K olduğu verilmişti. Hemen bakın K'nın karşısı altı ise arkadaşlar, K'nın karşısı altı ise iki K'nın karşısı bunun iki katıdır. Gördüğünüz gibi X'i ne yaptık? Buradan on iki bulduk. Pekala Y'yi bulmak için ne yapacağız? Şurada sıfırdı iki doğru arasındaki mesafe, A B ile A C arasındaki mesafe. iki K'dan sonra mesafe altı olmuş. Yani her bir K'da üç artıyor demektir bu. K K dersek. Sonra bir K daha var. Bir üç daha artacak. Öyleyse Y nedir? dokuzdur. on iki eksi dokuzdan cevap üçtür. Beşinci soru kelebek kuralı ile ilgili. Şurada bir ütü masası var. Onu ne yapmışlar? Sağ tarafa çizgiler şeklinde aktarmışlar ki aktarmasalar bile biz ne yapacağız böyle bir soru çözerken? Masayı bir doğruymuş gibi, parçaymış gibi şunlar da şöyle kabul edip birleştirerek bu şekli kendimiz oluşturacağız arkadaşlar. Yani her sınavda böyle sağ taraftaki şekil bize verilmez. Onu belirteyim. A B ile C D paralelmiş. Başka ne diyor? C D A B'nin iki katı. Öyleyse ben A B'ye K diyeyim. C D'ye ne olur? iki K olur. Başka ne var? B C yetmiş iki olarak verilmiş. Şöyle yapalım arkadaşlar. Burada yetmiş iki eksi x demeye gerek yok. Bu iki üçgen benzer olduğu için daha pratik bir çözüm yapmaya çalışacağım. K'da x ise B C üzerindeki E B parçası, C D iki K iken buradaki parça K'da x ise iki K'da iki x'tir. Bu durumda B C ne oldu? üç x oldu. O da neydi? yetmiş iki idi. X eşittir yirmi dörttür. Altıncı soru da kelebek benzerliği ile ilgili zaten renkli olarak belirtilmiş. D E ile B C paralel olduğu için artık burada kelebek benzerliğini, Thales'i falan hepsini kullanabiliriz. Temel orantı teoremi dahil. K C'ye ben öyle bir bilinmeyen vereceğim ki D K tam olsun. Bunun için buraya üç A diyorum ki üçler sadeleşsin diye getiriyorum, yerine yazıyorum bunu. Bu durumda D K ne olur? iki bölü üç çarpı üç A'dan üçler sadeleşir. iki A'dır. Onu da getirip buraya yazalım. Buradaki kelebek benzerliğinden dolayı arkadaşlar D K iki A iken buraya ben iki x diyorum. iki A'ya iki x dedim. Öyleyse üç A'da B C ne olur? üç x olur. Thales'e göre A D bölü A B'yi bir yazalım. A D bölü A B eşittir. Ne olur? iki x bölü üç x'ten iki bölü üç olur. Ben öyleyse A D'ye iki M diyeceğim.
A B'ye ne diyeceğim? üç M diyeceğim. Bu durumda şuraya ne kalır? M kalır. Şimdi soruya cevap verebiliriz. A D iki M bölü B D M'dir. Cevap nedir? E şıkkıdır. Kısaca özetliyorum arkadaşlar. Şuraya üç A dedik. Çünkü şurada üç var. Getirdim. K C'ye üç A yazdım. Bu durumda D K iki A olur. Bu iki üçgenin çapraz benzerliği, kelebek benzerliği iki bölü üç olduğu için D E'ye iki x, B C'ye üç x yazdık. Daha sonra da Thales'in kuralına göre şöyle yaptık. A D bölü A B iki x bölü üç x'ten iki bölü üç olmalı dedik. iki bölü üç olacağına göre A D'ye iki M, ben farklı bir harf kullandım. A B ne olur? üç M olur. Bu durumda D B'ye kaç kalır? bir M kalır. İkisinin oranı da nedir? ikidir. Yedinci soru güzel bir benzerlik sorusu arkadaşlar. Hem temel orantı teoremi ile ilgili hem de Thales teoremi ile ilgili dikkat etmemiz gereken harika bir soru. Zor değil arkadaşlar. Bu tip soruları çözerken şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şunların her biri bir doğru parçası. Doğru daha doğrusu her neyse. Şöyle yapıyorum. Direkleri bir doğru parçası. Şöyle çiziyorum. Şu vatandaşı da bir tane doğru haline getirelim. Soru aslında çıplak hali böyle. Şimdi bilgileri şekil üzerine aktaralım. Şuraya da bir isim verelim. Ne diyelim buraya? E noktası diyelim. Şurada F olsun. Şurası da K olsun. Her neyse. B direğinin boyu altı. Tamam, o yazılmış. Burada sorun yok. Çocuğun boyu yazılmamış. Şimdi bunu da yazdık. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Biraz dikkat isteyen bir soru. Şu taralı yere odaklanalım. Önce buraya bir odaklanır mısınız? Şöyle odaklanalım buraya. Ben daha iyi anlaşılsın diye buraya alıyorum o kısmı. Şurada çocuk var C noktasında boyu dört. E noktası, F noktası, B F altı idi. İki tane dik üçgen var görüyorsunuz. Bunlar benzerdir. Birisi A E C, diğeri A F B. Şu dik kenarın ait olduğu üçgenin hipotenüsüne iki K diyorum. Çünkü bu iki üçgenin benzerlik oranı altı bölü dörtten nedir? üç bölü ikidir. Öyleyse şuranın şuraya bölümü üç bölü iki olmalı. Daha da pratiği dört ile iki K olursa arkadaşlar altıda ne olur? Burası üç K olur A F. Öyleyse buraya K kalır. Şurası K, burası iki K. Şimdi kelebek benzerliğine dönelim. Burayı K, burayı iki K bulmuştuk. Şimdi şu kırmızı olan kelebek benzerliğine odaklanırsak X bölü altı ne olacak arkadaşlar? Bakın A F üzerindeki oranlar belli olduğu için bu ikisini kullanacağız. iki K bölü K, K'lar sadeleşir, X eşittir on iki birim olur.
Geldik son soruya arkadaşlar. üç tane paralel doğru parçası var burada. Onlar belli zaten. C E A E'nin iki katı dediği için hemen A E'ye K dersem C E iki K olur. B D yirmi dörtmüş. Hemen buradan şöyle yapalım arkadaşlar. A E K ise B F'ye M dersem eğer ben C E'nin karşısı burası ne olur? iki M olur. İkisinin toplamı üç M yirmi dört olduğu için M eşittir sekiz olur. Hemen şuraya sekizi yazalım. A B'yi de bulmak için şöyle bir paralel doğru çiziyorum. Doğru parçası B D'ye. Bunlar paralel. Burası altı ise C D şurası da ne olur arkadaşlar? altı olur. Alt taraf ne olur? Paralel olduğu için altı santimetre ya da altı birim olur. Her neyse. Şimdi şuraya dönelim. E F'nin tamamı on sekizdi. Buraya on iki kalır. Şimdi şuraya dikkat edin. iki K'da on iki ise buraya isterseniz x diyelim. üç K'da ne olur? iki K bölü üç K eşittir on iki bölü x. Şunlar sadeleşir. Buradan x eşittir otuz altı bölü ikiden on sekiz. X on sekiz ise A B'nin uzunluğu on sekiz artı altıdan yirmi dörttür. İkisinin toplamı da otuz iki olur.